Merhaba arkadaşlar, sizlere Merkür'ün Terazi ve Venüs'ün Başak Burcu'na geçişini kısaca anlatmaya geldim. on sekiz Eylül iki bin yirmi beş itibariyle Merkür Terazi Burcu'na geçecek ve altı Ekim iki bin yirmi beşe kadar burada hareket edecek. Bu süreçte bireysel olarak iletişimde daha dengeli, arabulucu ve daha adil tavırlar sergileyebiliriz. Toplumsal olarak ise bu süreçte siyaset, hukuk, adalet konuları daha fazla konuşulabilir. Hemen arkasından on dokuz Eylül iki bin yirmi beşte ise Venüs Başak Burcu'na geçecek. Sevgi dilimiz daha çok emek vermek, destek olmak ve fayda sağlamak üzerinden şekillenebilir. Venüs Başak Burcu'nda çok rahat etmediği pozisyondadır aslında. on dört Ekim iki bin yirmi beşe kadar ilişkilerde, özdeğer ve para konularında parlak ve iddialı bir süreç olmayabilir. Fakat farkında olursak sorun yaşamayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize güzellikler diliyorum.